İncecik bir köprüyle ana karaya bağlı olan ve Uluabat Gölü'nün üzerinde narin bir gelin gibi salınan Gölyazı'ya getirdim sizleri. Buranın hem tarihsel bakımdan hem doğal güzellikleriyle hem de kahvaltınızı yapabileceğiniz, öğlen yemeğinizi yiyebileceğiniz restoranlarıyla, kafeleriyle oldukça çok önemli bir yer. Şimdi kadın gözüyle hem buranın güzelliklerini sizlerle paylaşalım hem de hikayesinden biraz bahsedelim.
Ve insan en çok kimde kaldıysa oralı oluyor diyor Cemal Süreyya. İnsan gezdiği gördüğü yerler gibidir biraz da. Bir parçasını alırken yanına bir parçasını orada bırakıyor. Küçük bir ada kasabasının tılsımlı tarihinde yaşayan Gölyazı, Uluabat Gölü'ndeki sekiz küçük adacıktan biri olan Halil Bey Adası'na bağlanmış doğal bir görsellik bahşeder insanın ruhuna. Apolyont Krallığı'nın başkenti olarak araladığı tarih sayfasını Bizans, Roma, Osmanlı medeniyetleri doldurmuş, günümüzde de sakin ama misafiri de çok olan güzel bir coğrafya ile birleşen tarihin katman katman biriktiği halini almış. Çevresini dolaşmaya yirmi dakika yeterken doğal güzelliklerine zaman yettiremeyeceğiniz Gölyazı, fotoğrafçıları, doğa ve tarih severleri, sabah vira diyen balıkçıları, Zambaktepe'de gün batımı, çizgi filmlerdeki yürüyen ve konuşan ağaçlar gibi yedi yüz kırk sekiz yaşındaki ağlayan çınar ve tüm hikayeleriyle sizleri beklemekte.